Merhabalar, bugün Bosch yüz üç parça matkap uç setini inceliyoruz. Soldan başlayacak olursak en başta demir uçlarımız var. Demir uçlarımız bir buçuk milimden yedi milime kadar olacak şekilde. dört nokta sekiz milimle delik açtık. Şimdi bir de en büyük uç olan yedi milimle deliyoruz. Şimdi de demirde deniyoruz. Profilde deniyoruz şu an. Demir profil. Gördüğünüz gibi hiç zorlanmadan gayet güzel bir şekilde deliğimizi deldik. Şimdi de demirde en büyük ucumuzu deniyoruz. Beton uçlarımız da dört milimden on milime kadar olacak şekilde en küçük ve en büyük ucu deneyeceğiz. En küçük uç dört milim. Şöyle bir beton parke taşında deniyoruz. Gördüğünüz gibi. Bir de en büyük ucumuz olan on milimlik uçla deniyoruz.
Alt kısma inecek olursak burada yıldız, düz, alyan bütün uçlarımız bulunmaktadır. Bunları ek olarak bunları uzatma uçlarımız ile kullanıyoruz. Şu yukarıda uzatma ucumuz geliyor. Uzatma ucuna ekleyerek istediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Şu şekilde. Şuraya geçecek olursak burada da lokma uçlarımız var. Lokma uçları gayet güzel, e, çok güzel tutuyor. Lokma uçlarımız şu şekilde. Lokma uçlarımız beş numaradan on üç numaraya kadar var. Buradan bir altında yıldız ve düz uzun uçlarımız var. Tam oturan uç. Buyurun. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Evet, atmasına rağmen hiçbir hasar yok gördüğünüz gibi. Sıyırma, kopartma, ezme gibi şeyler olmadı. Sol üste geçecek olursak tekrardan bu açtığımız vidaların gömülmesine yarayan ucumuz, onları yer açan ucumuz şu şekilde. Gördüğünüz gibi gayet güzel açtı. Bu de bu ucu hem demirde hem ahşapta kullanabilirsiniz.
Yan tarafımızda punch ucumuz var. Şu şekilde açabiliyoruz. Şu şekilde açıyoruz. Şu şekilde punchlarımızda bir kilit var, döndürmemiz gerekiyor. Döndürdüğümüzde boşa çıkıyor. Şu şekilde alıyoruz. Orada kilit mekanizması var düşmemesi için. Şu şekilde yerine oturtuyoruz. Ve buradan vidasını sıkıyoruz. Gene aynı şekilde açıyoruz. Yerine oturtup çeviriyoruz ve gelmiyor zaten. Kilitliyor oraya onu. Şu sağ üstte de bir alyan ucumuz var. Şurada bir alyan somunumuz var. Şu somunu gevşetmemiz yeterli. Gevşettiğimizde şu çıkartabiliyoruz. Bu ucun kırılması, yamulması durumunda değiştirmek için. Onu da sağ köşeye alyan olarak koymuşlar. Bunu da sökebilmemiz için. Ahşap uçlarımıza geçecek olursak, ahşap uçlarımızda da üç milim on milim arasında uçlarımız var. beş milimle deneme yapıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet rahat bir şekilde deliyor. En büyük ucumuz olan on milimde deneyelim. Ahşap uçlarımızdan sonra şurada yaprak deliciye geçelim. Yaprak deliciler punch'in yapamadığı küçük etli yerlerde iş görmeyecek şekilde olan uzun delikler için şu şekilde on altı milim ve yirmi iki milim olarak iki tane ucumuz var.
Gördüğünüz gibi. Ben bu ürünü üç hafta önce aldım. Size direkt video çekmek istemedim kutu açılışı gibi. Uçları deneyip deneyimlerimi size aktarmak istedim. Sorunsuz bir şekilde bütün uçlarımız çalışıyor. Ee, ben yanlışlıkla üstüne su, su kaçırdım. Yani su akan yerde unutmuşum yanlışlıkla. O yüzden biraz paslanmalara başladı. V D kırk ile temizledim ama biraz geç olmuştu. Bir gün sonra fark ettim ben bunu. O yüzden biraz paslanmalar başladı. Ben bu ürünü Hepsiburada'dan altı yüz T L'ye aldım. Ürünü açıklamaya bırakıyorum. Oradan inceleyip alabilirsiniz. Evet, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.